Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videomuza karşınızda arkadaşlar. Bugün 5. bölümde, burada 6. bölümde onu video çıkıyor. Ne video diyorsa hemen anlatıyorum. Bugün güzel bir ilk günü olacak. O da ailesi, başlık ailesi. Konusu hemen anlatıyorum. Konusu şöyle: bir aile, bir genç, bir çocuk, yaşlı bir teyzeler, yengeler, fazla şeyler var. Onun için de bak yapacağım. Duruyor, ne yapıyorlar? Konuşuyorlar, sohbet ediyorlar, farklı şeyler yapıyorlar. Sonra kavga başlanınca hep kavgalar hemen oluyor. O yönün içinde güzel bir karşındayım. Hep birlikte beraber doğaçlama yapacağım. Takıyorsunuz. Hazırlar, nazır. Ona göre saatte burada çıkacağım saatten. Görüntü ortamları çok güzel olacak. Hemen başlayalım. 1, 2, 3, geç! Acaba ne yapsam? Duyuma mı arasam, ne yapsam? Yok ya. İnsan arayayım ya. Alo. Nasılsınız? İyiyim. Sen? İyiyim dayıcım. Ya iyiyim işte ama. Her zaman. Tabii ki neden mısın? Ya şey diyeceğim ya. Bir sevgili misin? Evet. Ya biliyorsun işte biraz özel değil. Evet, çok severim. Gelir misin? Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Beni mi çağırıyor? Yenge çağırıyor. Efendim yenge. Kim o ayağın? Aa, bu saatte ağır mı evladım? Hiç şey olur mu? Aa, bu saatte ağırmaz. Ayıp şeyler var. Öyle şey olur mu? Aa, bu saatte aramak yok. Tamam mı? Aramak falan yok. Konu kapanmıştır. Nokta. Ama yenge ya. Her sefer şey yapıyorsun ama ya. Her şeyi, her gün sabahtan beri hep yapıyorsun. Ya sen yapsan nasıl olacak ki? Üf yenge ya. Hep bahane bulursun. Hı.
Ay anam ay. Ay anam ay. Ay kuzum kuzum. Ay. Ne yaşlı kardeşim. Ay. Ay anam ay. Yavrum, kuzum, neredesin? Ne çektin? Ay. Ay anam ay. Bu gözlük ay acaba gözlük. Ay anam ay. Gözü bulanık. Göremiyorum yavrum. Vallahi yoruldum yavrum. Benim çok kopuk. Evet canım evladım, evet yavrum. Ay anam ay. Benim çok koptu. Ay anam güzel yavrum, güzel dostum. Aman ben neye gideyim, ben neye gideyim? Hacı baba. Ay anam ay başım. Allah'ım ben neye gideyim? Ay anam ay. Benim koptu gı. Ay anam ay. Ay anam ay. Ay anam. Evladım. Hadi kalk yavrum. Ben yaşlı teli yorgunu insanım. Hadi yavrum. Güzel yavrum. Ben neye gideyim? Hadi çocuğum ben yaşlı teli, yaşlı bir teli ihtiyarıyım. Ben bir ihtiyar. Evet yavrum. Ben bir şey yapamıyorum evladım. Evet. Anam ne gitti anne. Oy kuzum, evladım, teyze gülüm. Hadi kalk yavrum. Lütfen. Evladım, kızım. Güzel yavuşum. Hadi evladım. Oy kuzum, sen balım, sen tanem. Lütfen bir acıyım. Lütfen. Oy, anam oy. Anam beni, anam oy. Benim fıtık oldu.
Şu an benim ben fıttı tutmuyor. Kalkmıyor evladım. Hadi kalk yavrum. Biraz atayım kız. Hadi gari. Hadi. Hadi evladım. Lütfen. Lütfen. Oy. Ben fıttı gitti. Çıt etti. Anam oy. Kalkmıyor. Evladım lütfen. Güzel yavrum hadi kalk bir tanem ne olur bak yaşıyorum. Çocuk, ben yaşıyorum ben yavrum. Lütfen kuzum. <laughs> Lütfen. Ben ölürüm. Püh, sana sana. Tık tık tık. Komşu buradasın. Tık tık. Komşu. Hey. Tık tık. Komşu tık tık. Hey komşu durmuyor musun? Ho ho buradayım. Komşu buradayım. Bak elimi sarıyorum bakın. Komşu tık komşu tık. Komşu burada mısın? Hu hu. Hu hu. Evet. Burada mısın? Komşu. Püh, komşu. Kızını kaçar. Kapıyı aç. Aslanla. Oo, ne haber ya? Güzel anam nerede? Ana. Ana. Güzel anam. Neredesin? Tatlış ana. Burada mısın ana? Anacığım. Burada mısın? Abla. Anacığım. Bir tanem. Ana. Ana. Yok. Niye gitti bu ana? Of. Ama damat oldum. Hayır. Ana yok. Anacığım neredesin ana? Anam gitti. <laughs> Anam gitti. Anam. Anam nasıl gidersin? Neden kapıyı açmıyorsun? Duruyorum duruyorum 2 saattir durmuyorsun. Ne? Durmuyorsun? Kulaklığı mı takılı? Kulağını aç da dur. Kapıyı ta ta ta. Boşuna iti yedi be. Komşu iti yediniz biz be. Aman. Kına katletisiz be.
Kapı sır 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 şey bassana. Kapı vuracağına sihir bassaydın. Niye basmıyorsun? Niye basmıyorsun böyle zır zır zır? Hala aç aç. Eğer beğendiyseniz ne yapmak gerekiyor? Beğendiyseniz kanalımıza abone olun arkadaşlar. Yorum yazarsanız teyze yani yenge adı neydi? Yorum yazın. Onun için de lütfen yazın. Hangisi olsun? Lütfen kanalımıza abone olun size. Lütfen lütfen kanalımıza abone olun. Olun, olun, basın basın. Abone oldunuz mu? Söyleyin. Abone oldunuz mu? İnşallah abone olmuşsundur. Bence kanalımıza abone olduysa hemen söylüyorum. Sevimci Ailesi TV lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Diğer sayfaya giderseniz Atalay Ailesi TV'de kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Emin'de Ailesi TV onun için de daha abone çok çok gelsin istiyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kalabilirsiniz.